Merhaba arkadaşlar, ben İSOT PRO. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Roblox oynuyorum. Evet ama kardeşimle oynuyorum. Artı bilgisayardan oynuyorum. Evet. Kayıt başlamış çok iyi bir şekilde. Ekran kaydı biraz sorunluydu da. Ondan bakayım dedim.
Tamam arkadaşlar, ben onun kardeşi İsot Pro'yum.
Evet, küçük bir tane kardeşim diyor ki beni de video çekecekse beni video çekecekse Berat'ı çekiyor, niye beni çekmiyorsun deyip ağladı.
Ağlamadım lan. Ne kimsin yaşıyor?
Ağladım. <laughs> Gel lan buraya, arkanda. Selam.
Özel güçsüz yapalım.
Tamam, özel güç kullanmıyorum ben zaten.
İyi. Yalan söyleme.
Vallahi kullanmıyorum. Footsteps var bende.
Tamam.
Footsteps zaten ücretsiz.
Sprint var bende zaten. En kafasını yaşıyor.
<laughs>
Aa, arkadaşlar benim bıçağıma bakar mısınız?
Ama anladık ya.
Görünmüyor.
<laughs>
Görünmüyor. Al bak bak bak.
Bakayım.
Arkamda gözüküyor bıçağım. Evet. <laughs>
Dondurma. Sünger Bob bıçağı. Ne alakam sen?
İyi.
Bücür ya. Neyse. Ha.
Tamam.
Şunu çıkarsın. Vay. Evet.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayardan oynuyor. Bilgisayarı tamir oldu. Artık daha oynayacağım. Berat Antalya'ya gitmiş.
Ben kafamı çıkaracağım.
O yüzden bu bücürle çekiyorum videoyu.
Kafamı çıkardım.
Yoksa Berat'la çekecektim. <laughs> Enderman'la çekecektim videomuzu da.
Antalya'ya giden. Antalya'ya giden Enderman. Enderman Antalya'ya ışınlanmış da.
Evet arkadaşlar, Enderman Antalya'ya ışınlanmış. Enderman. <laughs> Nereye siktim ya?
Evet. Sizi öldürmek için
Aa, ışınlandı. Arkada. Kafamı
elimde bıçak yokmuş.
<laughs> Eza. Neredesin?
Ulan ben sana nasıl ateş ettim?
Aa, takıldı orada.
Ama sen çok iyi oynuyordun, ne oldu ya? Arkadaşlar Hamza Murder Mystery aşırı iyi oynuyor.
İşte ilk yerlerde kazan.
Bugün bir şeyler olmuş ona. Normalde aşırı iyi oynuyordu cidden.
Bu turda iyi oynayacağım. Haberin olsun. Bu turda sana bebek gibi oynamayacağım. Haberin olsun. Bana bakar mısın?
<laughs> Ya bırak bir tane. Oğlum bu karakter ya çubuk adam. Billy. Bu karakterin adını hatırladım, Billy. Roblox'taki adını. Şöyle bir şey.
Kavgaya bak. Bu hareket bıçak çekmiş.
Eşyalarım görünüyor. Lan! Ya. <laughs> Oyun oynarken vurdu beni ya.
<laughs>
Abi sen ne yap? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim, çocuk çarpıldı. <laughs>
Ay.
İnsan abisi de vurur mu hiç öyle olur.
Jacobson öldürdü.
Ben de seni 3 kere vurdum. İnsan kardeşini 3 kere vurur mu?
Ben şimdi ne yapayım diyor. Lan neredesin? Buradan kafamdan uçtun ya.
İç kamera geçeyim. Bismillah. Çocuk oradan ta merdivene ateş ediyor. Adam modemi söktü götürüyor.
Yavaş şekilde iyiyim ben.
Ya oyunum yavaş yavaş geçmeye başladı belki.
Ben burada iyi değilim, seni değilim.
Grafikleri nasılmış?
Ama yine de öldürdüm.
Bir kere daha kısalım, biraz daha kısalım grafikleri.
Adam çarpıldı. Ama sen neden bu kadar bücür boylusun Roblox'ta?
Ben bücür boyda değilim Hamza Roblox'ta. Benim karakterim küçük değil. Senin karakterin büyük.
<laughs> Gel buraya. Bak uçabiliyorum.
Boy olarak.
Kanatlarım var.
Aynen. Midwest seviyorum.
Bakabilirsin istiyorsan. Uçabiliyorum.
Bakayım. Bak ben de uçabiliyorum.
Dragon oldum.
Ha, ben de uçuyorum.
Aa ben de sana bak uçtum.
Uçmak mı oldu?
Evet.
Uçmak mı? Şerif. <laughs> Şerif, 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 şerif.
Şimdi buradan da seni öldürebilirim.
Murder oldun sen. Hamza değişik değişik sesler çıkarıyor. Selam. Akıllıya bak. Oy. Ay. Öyle bir vurdum ki. Lan bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor ya? Ne oluyor bana? Şimşek mahkum gibi.
Adam çarpıldı. Tövbe.
Evet, insan kardeşine vurunca çarpılıyor.
<laughs> Sen de İstedim de çarpıldı.
Ama abla sen nasıl bir yere düşmüşsün? <laughs> Senin ölüş şekli bir nasıl görmeliydin.
Bir
Roket gibi havaya fırladın. Orayı tekrar alalım lütfen. Oy. Ay. Allah'ım ben geçtim. Kıl pay kurtuldum. Farklı kulağım. Kulaklığı takayım. Nereden ses geliyor ona bakacağım. Sağ soldan ses bir geliyor da bakayım. Allah. Selam.
Bak ya, Enderman'e gitti beni. Kim gelecek zaten? Bak Enderman de ona buradan yardım ediyor he. Işınlandırıyor. Vay
Tamam sen merak etme benden.
Görmüyorum sanma.
Selam. Bir dakika. Bak bu arada ben nasıl bir proyum ya? O incecik bacaklara vuruyorum ya.
Ben şerif değilim ya.
Çubuk adam olmasına rağmen vurabiliyorum, ben bir geriden geliyor.
Şerif olmak istiyorum, olamıyorum.
Ey.
Şerif olmak istiyorum, olamıyorum. Murder olmak istiyorum, şerif oluyor. Bu nasıl bir kafadır?
Allah bilir.
Aa!
Burada kodlar var ya. Ben bunları neredeyse çoğunu yazdım.
Aa, İslam.
ANM 16 ne mi? Yeni mi?
Sana bir tane kod yazacağım.
Kaç yıl önce aldım ben ANM 16'yı?
C, S, A, B, N, C, A, B, N.
M416 o bir kere. ANM değil bu arada.
C, S,
Murder. Hadi şerifsin.
B, N.
%80 şansla murder olma şansı bu kadar.
Sen bak sana ne yaptım.
Selam.
Sen bak sana ne aldım.
Hamza.
Ama parayla almadım, ben kod yazdım. Ay. Ay. Ay.
Hamza seni öldürmedim ha. Haberin olsun. Dibindeydim, öyle bıçak çektim ama ölmedim. Öldürmedim. Çiu. Aa. Çiu.
Bu kim acaba?
Şuna vurabilir miyim? Vurdum lan.
Aa!
Duvar arkası vurdum.
Görünmezlik açtı.
Duvar arkası vurabiliyoruz arkadaşlar böyle. Buradan bıçak değdiği anda ölüyor.
Ya ben bacağımı tutmuşum. Ne alaka? Aa, ben süreyi başlatayım.
1.5'te güzel olur. Bir de sen murder olursan ama çok kötü olur. İnşallah murder olurum.
Yes.
Ben zaten böyle istiyorum hep. Şerif olmak istiyorum.
Hamza Satıcı. Kapıyı senin kafana üzerine kapatayım da.
Piş piş.
<laughs> Kapıyı Hamza'nın üstüne kapattım.
Gel garibanım.
Hamza. Oha! Süper Jump kadar zıplatıyor mu ya?
Evet.
Yuh! Bu ne la?
Sana ben dedim ya. Sana ben dedim ya.
Kız zıplıyor işte, buraya gelebiliyor. Oha! Aga be, kalkan varmış burada. Şurada ne kadar kolay çıkardım. Ya yine oldu bak. Heh, şimdi. Aga be, niye buraya çıkıyor? Aha, bana sıktığına göre. Bismillah. O denk gelirse. Oy! <laughs> O nasıl denk geldi?
Adam çarpıldı.
Niye hep bana böyle oluyor? <laughs> Selam Hamza.
<laughs>
Saniyede Hamza'nın yanına gittim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Dur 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 dur. Yanına geleceğim. Ne yapacağız biz?
Hoşçakalın ve bay bay. Ve